Selam dostlarım. Bildiğiniz gibi daha önceden sizlere çizgi filmlerle alakalı ilginç gerçeklerden bahsettiğim videolar paylaşmıştım. Gumball, Sürekli Dizi veya Esrarengiz Kasaba gibi popüler çizgi filmlerle alakalı gerçeklerden bahsettiğim videoları kanalımda bulabilirsiniz. Bugün ise farklı bir şey denemek istedim. Karışık şekilde çizgi film gerçeklerinden bahsedeceğim.
Orta iki fizik, tavukçu seks, best of MF.
Karışık var mı?
Var.
Karışık koy ya.
10 çizgi film hakkında 10 ilginç gerçek. Çizgi filmleri rastgele seçtim. Bu videoya biraz heyecan katabilir diye düşündüm. Bu videoyu bir seri haline getirebilirim. Eğer beğenirseniz videoya like atmayı unutmayın ki ben de videonun devamını getireyim. Hadi o zaman videomuza başlayalım.
Uzun zaman önce uzak bir ülkede ben Aku, karanlığın şekil değiştiren efendisi.
Samurai Jack, Cartoon Network'ün en eski çizgi filmlerinden birisi. Daha önceki videolardan birinde Cartoon Network'te izlediğim ilk çizgi dizi olduğundan bahsetmiştim. Samurai Jack, diğer çizgi dizilerden gerek atmosferi, gerek tasarımı, gerek de hikayesiyle farklı bir yere konulabilir. Bu şahane çizgi dizi hakkında daha önceden bilmiyor olabileceğiniz bir gerçekten bahsetmek istiyorum. Genndy Tartakovsky. Bu adam Samurai Jack'in yapımcısı olan animatör. Genndy Tartakovsky, Samurai Jack'i ilk oluşturan adam yani. Samurai Jack'ten önce ise İki Aptal Köpek, Kritik, Dexter'ın Laboratuvarı ve Powerpuff Girls gibi çizgi filmlerde yapımcılık ve yönetmenlik yapmış. İzlemenizi önerdiğim animasyon film serisi Otel Transilvanya'nın da yönetmenliğini yapmış ayrıca. Peki bunlar neden önemli? Hemen size bir görsel göstereceğim ve olayı kapacaksınız. Evet, bu benzerlik tesadüf değil arkadaşlar. Genndy Powerpuff Girls'te toplam 4 yıl çalışmış. Bu çalışma süresi çizim stilini de etkilemiş şüphesiz. Dikdörtgenimsi yüz hatları ve saç şekilleriyle Samurai Jack ve Powerpuff Girls'ün profesörünün birbirine benzediğini kimse inkar edemez sanırım. Johnny Bravo'yu daha önce duymadıysanız 2000'lerde çocukluk geçirecek kadar şanslı değilsiniz demektir. Johnny Bravo Cartoon Network için ikonik bir karakter. Sarı jöleli saçları ve hiç çıkarmadığı gözlüğüyle nevi şahsına münhasır bir karakter. Kadınlara düşkünlüğü ve her bölümde kız düşürme çabasıyla yine alışılagelmiş karakterlerden biraz farklı. Johnny Bravo'nun Scooby-Doo evreninde bir bölüme sahip olduğunu biliyor muydunuz? Daha ilk sezonda Bravo Dooby-Doo adlı bölümde Johnny Bravo, Scooby ve tayfasından halasını bulmak için yardım istiyor. Bölüm içinde tahmin ettiğiniz gibi Daphne'ye asılıyor. Scooby-Doo'nun yaratıcısı Hanna ve Barbera ve Johnny Bravo'nun da 1997-2001 arası yapım stüdyosu Hanna-Barbera. Dolayısıyla bu crossover'da kulağa mantıklı geliyor. Scooby-Doo'nun crossover yaptığı diğer bir çizgi filmde Taş Devri. Taş Devri'nin de yaratıcısı Hanna-Barbera olduğu için yine bu da kulağa çok mantıklı geliyor.
Animasyon filmlerinde bir devrim niteliği taşıyan yapım, Türkiye'de de zamanında çok popüler olmuştu. Herhangi bir televizyon kanalında bu özgün animasyona rastlamanız olasıydı. Bunun haricinde Çorumlu Şakir diye bir başyapıt, şaheser var ki bu bir neslin saygı duyduğu Shrek parodisidir.
Kişiyle tespit ettiniz? Tamam tamam tamam.
Buradan Çorumlu Şakir parodisini de anmış olalım. Gerçekten bilenleriniz varsa yorumlarda belirtebilir. Shrek'teki karakterler gerçekten özgün ve güzel tasarlanmış karakterler. Mesela Shrek'teki şövalye. Kime benziyor sizce? Gururumuz Çağlar Söyüncü'ye. Çağlar Söyüncü eğer bilmiyorsanız Leicester City'de forma giyen milli futbolcumuz. Bu benzerliği ben keşfetmedim bu arada. Leicester taraftarlarında popüler bir benzetme bu. Asıl benzerliğimiz ise bu değil. Ana karakterimiz Shrek'e benzeyen ve gerçekte yaşamış bir insan var. Adı Maurice Tillet. Fransız bir profesyonel güreşçi. Maurice'in bu görünümünün sebebi hormonal bir hastalığa sahip olması. Akromegali denilen hastalık, büyüme hormonunun fazla salgılanması sonucu eller, ayaklar ve yüzündeki kemiklerin fazla büyümesine sebep oluyor. Shrek'i yayınlayan stüdyo DreamWorks ise Shrek'in 1900'lerde yaşayan güreşçi Maurice'den ilham alındığına dair teoriyi reddetti. Tamam, bunu reddettiniz ama Çağlar'ı nasıl açıklayacaksınız acaba? Kod adı Afacanlar, ağaç evde yaşayan 10 yaşındaki 5 çocuğun ergenlerle mücadelesini anlatıyor. Ağaç evde yaşamaya özenmeyen var mı aramızda? Ben küçükken çok özenirdim ya. Ama maalesef hiç nasip olmadı. Neyse, bu güzide çizgi dizinin karakterlerinin isimlerini biliyor musunuz? Numara 1'in ismi Nigel Uno. Uno İspanyolca'da 1 demek zaten. Numara 2'nin ismi ise Hoagie Pennywhistle Gillian Jr. Türkçe'de ise Bilgican. Numara 3 ise Kulki Samban. Samban Japonca'da 3 demek. Numara 3'ü Türkçe'de ise Tatlıcan diye isimlendirmişler ve isminin hakkını veriyor gerçekten. Numara 4'ün ismi Wallaby Beatles'ta 4 kişilik dünyaca ünlü grup Beatles'tan geliyor. Türkçe ismi ise Huysuzcan. Son olarak numara 5'in ismi ise Abigail Lincoln. Bu isim de 5 doların üzerinde bulunan Abraham Lincoln'den geliyor. Numara 5'in Türkçedeki ismi ise Sinsican. Kanalın eski takipçileri Ben 10 hakkında çektiğim videoları bilir. O videolardan sonra Ben 10 hakkında video isteyenleriniz çok oldu. Ve ben de hazırlamak istediğimi sizlere belirttim. Gerçekten de Ben 10 hakkında video hazırlamak istiyorum. En azından şimdilik bu videonun bir parçası olması amacıyla Ben 10'i de bu videoya ekledim. Ben 10 bir sürü farklı versiyonla karşımıza çıktı. Bunlardan dördüncüsü de Ben 10 Omniverse.
Ben 10 Omniverse seri devamı olmadan daha farklı boyutta bir gerçeklik sundu bize. Ben'in kendisi başta olmak üzere tüm karakterler yeniden tasarlandı. Yeni bir çizim anlayışına geçildi. Ben'in ortağı Rook da yine Omniverse'le birlikte tanıtıldı. Omniverse'de ciddi bir tasarım değişikliğine de gidildi. Mesela Örümcek Maymun X-Men'de Beast karakterine benzer bir saç modeliyle tasarlandı. Büyük Baba Max ise DC'nin Shazam'ına atıfta bulunarak tasarlandı. Sizce Ben 10 Omniverse'ün tasarımı nasıl? En sevdiğiniz Ben 10 serisi de hangisi? Yorumlarda yazabilirsiniz. Sırada Steven Universe var. Steven Universe yorumlarda üzerine video hazırlamamı istediğiniz çizgi filmlerden bir tanesi. Ben de Steven Universe'ı biliyordum ama hiç izlemediğim için üzerine video hazırlamadım. Ama bu sıralar dizinin birkaç bölümünü izledim ve gerçekten sevdiğimi söyleyebilirim. Steven Universe bir kadın tarafından oluşturulan ilk Cartoon Network dizisi olma özelliğini taşıyor. Bu değerli hanımefendi Rebecca Sugar. Rebecca Sugar daha önceden Adventure Time'da da çalışmış. Bildiğiniz gibi Steven, Kristal Taşlar grubuna annesinin yerine katıldı. Ve Kristal Taşlar grubunun tek cinsiyet sahibi üyesi oluyor kendisi. Evet, Kristal Taşlar kadınsı görünüm ve seslendirmeye sahip olmalarına rağmen cinsiyetsizler.
Aşağısı inanılmazdı. Yeryüzü kabuğunun birkaç kat altındaydık ve birden o iğrenç küme taşının uzuvları yavaş yavaş üzerimize...
Onlar bir taş ve dolayısıyla cinsiyetleri yok. Bundan bir röportajında bahseden Sugar, kişilerin cinsiyetine göre tanımlanmaması fikrini benimsediğini belirtti. Steven Universe hakkında özel bir videoda yapabilirim. Yorumlarda yazabilirsiniz. Powerpuff Girls orijinali ilk kez 1998'de yayınlanmış bir çizgi dizi. Çizgi dizimizde kahraman kızlarımız Townsville şehrini düşmanlardan koruyor. Bu sevimli karakterlerimizin isimlerini hatırlıyor musunuz? Bubbles, Buttercup ve Blossom. Evet, Türkiye'de de dahil olmak üzere birçok ülkede bu isimlerle tanınan kahramanlarımız bazı ülkelerde farklı isimlerle anılıyor. Britanya ve Kuzey Amerika'da bildiğimiz isimler kullanılırken Latin Amerika'da Bubble, Chocolate ve Acorn olarak kullanılmış. İtalya'da Dolly, Loli ve Molly, Polonya'da Boşka, Başka ve Bravurka, Fransa'da ise Belle, Bulle ve Rebelle. Sadece isimleri farklı bu arada, karakterlerin kişiliklerinde ya da görünüşlerinde bir farklılık yok. Bugs Bunny dünyanın en ünlü animasyon karakterlerinden birisi. Mickey Mouse'a bir desen ikinci isim olarak benim aklıma gelen karakter Bugs Bunny. Bugs Bunny'nin düşmanı ise Küfürbaz Aydo ya da diğer ismiyle Sam. İlk olarak 1940'ta A Wild Hare ismiyle animasyonu yayınlandı. 1940'lardan bahsediyoruz. Bu çılgınca. Şu an 80 yaşında yani. Aynı zamanda Bugs Bunny Looney Tunes'un baş karakteri olarak gösteriliyor. Hatta bazen maskotu olarak da anılıyor. Bugs ismi nereden geliyor olabilir sizce? Karakterimizin animatöründen. Bugs Bunny ismini 1938'de kendini dizayn eden Ben Bugs Hardaway'den almış.
Tom ve Jerry de diğer bir eski çizgi film. Yine 1940'ta oluşturulmuş. Yapımcıları ise William Hanna ve Joseph Barbera. Yani Hanna ve Barbera diye bildiğimiz Ayı Yogi, Şirinler, Scooby-Doo ve Çakmak Taşlar gibi çok ünlü çizgi filmlerin yaratıcıları. Tom ve Jerry çok eğlenceli bir çizgi filmdi. Arka planda çalan klasik müzik ve sıfır diyalog. Bir nesli klasik müzik dinleterek büyüttü resmen. Kimilerimiz Tom'un, kimilerimiz Jerry'nin yanında olduk. Peki bu dünyaca ünlü çizgi filmin ilk isminin Tom ve Jerry olmadığını biliyor muydunuz? Çizgi filmin ilk ismi Jasper ve Jinx'miş. Tom Jasper, Jerry ise Jinx. Başarılı bir ilk bölümden sonra Hanna ve Barbera çalışanlarından bu ikiliye yeni isim bulmaları için öneri istemiş. Animatör John Carr, Tom ve Jerry ismini önererek 50 dolar fazladan kazanmış. Bence çok daha fazlasını hak etmiş. Rick and Morty dünya genelinde milyonlarca fanı bulunan bir yetişkin çizgi dizi. Bu diziyi deştikçe içinden inanılmaz gerçekler, inanılmaz referanslar ve easter egg'ler çıkacağını üzerine araştırma yapmasam da tahmin edebiliyorum. Ama belki ileride detaylı bir video hazırlayabilirim sizin için. Dizi bir kere inanılmaz bir hayal gücünün eseri. Dediğim gibi bir sürü ilginç gerçek barındırsa da bunların en bilineni ve en bariz olanı bu dizinin Back to the Future yani Geleceğe Dönüş serisinden esinlenmesidir. Eğer izlemediyseniz 3 filmlik Back to the Future film serisini kesinlikle öneririm. Bu filmdeki Dr. Brown ve Marty McFly karakterleri Rick ve Morty için birebir esinlenmeler. Zaten bilim kurgu olmasıyla konuları da benziyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu videoda bahsettiğim çizgi filmlerden özel video olarak istedikleriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Eğer yorumlarda yazılmışsa da o yorumu beğenebilirsiniz. Böylelikle ben de ne istediğinizi anlarım. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.